Türkiye'nin şehir şehir otobüs efsanelerini keşfetmeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Harput'un kadim kültürü, Hazar Gölü'nün güzelliği ve eşsiz mutfağıyla öne çıkan Elazığ. Sen de kendi şehrini görmek istiyorsan yorumlara yazmayı unutma. 1967 yılında kurulan Elazığ Hazar Turizm şehrin en eski firmasıdır. Elazığ merkezli olarak uzun yıllardır Türkiye'nin farklı bölgelerine seferler düzenleyen Hazar Turizm, Elazığlıların yolculuk geleneğinde önemli bir yere sahiptir. 1974 yılında kurulan Elazığ Murat Turizm, kurulduğu günden bu yana yolcularına güvenli ve konforlu seyahat imkanı sunmayı hedeflemiştir. Elazığ'dan pek çok büyük şehre düzenli seferleriyle tanınır. 1985 yılında ise Öz Elazığlılar Seyahat devreye girmiştir. Bölgenin en köklü firmalarından olan Öz Elazığlılar, Elazığ'dan İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere birçok noktaya sefer düzenleyerek günümüzde de hizmet vermeyi sürdürmektedir. Videoyu beğenmeyi ve bir Elazığlı arkadaşına göndermeyi unutma. Daha fazlası için kanala abone ol.